Hold the door demiş ki sene 1998. O zamanlar 11 yaşındayım.
Hold the Door ne ya? Han Solo'nun ölümüyle ilgili spoiler mı?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Başka birinin ölümüyle ilgili bu.
Tamam.
Çok özür dilerim. Allah'ın unuttuğu köy yerinde mutlu ve huzurlu bir çocukluğum vardı. Her akşam bahçede çekirdek yerdik. Ben çekirdek yemesini bilmediğimden kabuğuyla birlikte yerdim.
Abi bu pis hikayelerin etrafında hep bir çekirdek yeme durumu var, farkında mısın?
Evet yani.
Yani yapılan araştırmaya göre çekirdek yemek sizin koca birey tedavileri altında can çekişme olasılığınızı %76 oranında arttırıyor.
Ya da belki sadece bizim kültürümüzde çok rastlanan bir şeydir çekirdek.
<laughs>
Devam edelim.
Bu böyle giderken bir sabah dehşet bir karın ağrısıyla uyandım. Bu karın ağrım 3-4 gün daha sürdü ve ben kabız olmuştum. Tabii o zamanlar hastaneye gitmek zulüm gibi bir şeydi. Sıra bekliyorsun, doğru düzgün muayene yapılmıyor ve de hastanede bize uzaktı. Benim karın ağrım gitgide şiddetleniyor, gece uyuyamaz olmuştum. Köyümüzde bukta kalan yaşlı bir teyzemiz anneme, bukta ne bilmiyorum, B-U-G,
Aa, bilmiyor musun? Köylerdeki özel evlere de.
bug.
Teyze bug'da kalmış değil mi?
Evet, bug'da kalan bir teyze.
1600'lerden beri oradaymış. Bug'a girmiş o.
<laughs>
Bankta yatıyordur belki, olabilir mi?
<laughs> My man diye duruyor böyle teyze.
Bir sopa bul, ona zeytinyağı sür, çocuğa kaktırıver. O zeytinyağı tüm gübreyi atar, çocuk rahatlar demiş.
Bir de
Ha, kabız sanmış.
Ha
ha evet, kabız kabız zaten.
Aslında
kabız bu arada.
Kabızım demiş de.
okey, teyze doğru söylemiş.
Bir zeytinyağı sopaya sür, çocuğa kaktırıver.
Evet. Bu tıpta var. Al burada anası babası doktor adam var. Çok kabız olmuş adamın böyle arkasından bir şeyle cismi şey yaptım. O geri kalanı fırlıyor.
Fitil ya o.
Lan fitil hastanede yapılır. Orada köylük yani ne olacak? <laughs> Önemli olan anüs kaslarını rahatlatmak.
Abi dur bir dinle artık.
Anüs kaslarını rahatlatma. Abi dur bir dinle.
Tabii benim olaydan haberim yok.
Burayı kesin montajlayacaklar ya.
Akşam
Çok kötü bir şey yaptım ben.
Bilmiyorum.
ezanı annem benim odama geldi. Sonra iki teyzem var. Onlar da geldi.
Tuttular.
Hayır! Hayır!
Sonra babam da geldi. Ben ne onu anlayamadım.
<laughs>
Beni kurbanlık koyun gibi ters çevirip götüme o zeytinyağlı sopayı soktular.
Abi yani.
<laughs>
Abi yani.
Bu nasıl bir travma?
Ya evet ya.
Bu nasıl öyküler?
<laughs> Ya iğrenç ya. Bir de böyle bir şey demeden odaya sessiz sessiz ezan okunuyor dışarıdan, tamam mı? İyice dramatik.
Kurban etme sana böyle. Bu sopalar çıkıyor. Ne yapacaksınız bana?
Çocuk çırpınıyor. <laughs> Çıpır çıpır yerde.
Lütfen beni dövmeyin. Seni dövmeyeceğiz falan. 5 dakika sonra keşke beni dövseydiniz.
<laughs> Ya evet. Hakikaten.
<laughs> Keşke hastaneye gitseydiniz beni.
Arada bir anne sopayı çekip çıkarıyor. Hiçbir dışkı gelmeyince geri sokup ileri geri oynatıyordu.
Allah Allah.
O an yaşadığım acıyı ömür billah unutamam.
Karışılıyor bir de değil mi?
Bu acı geçmek bilemedi. En sonunda hastaneye gittik. Makat yırtılması olmuş.
Of ya, bu ne pis şeyler.
Bir hafta götümün üstüne oturamadım.
Of.
Ya Allah Allah.
Yok artık ya.
Abi Allah Allah. Ulan çocuğunuz oyuncak değil ya.
<laughs>
Allah Allah, böyle bir oyuncak bebeğin gözünü falan çıkartırsın ya yani. Bu o muameleden farksız ya.
İnanılmaz ya. O bakta kalan yaşlı teyzemize de Allah Allah yukarıda öyle beddualar ettim ki tuvalette ölmüş.
Neydi lan bu bak.
Hala bu anımı <laughs>
Teyzenin bug'ı gitmiş yani öyle.
Evet yani. Hala bu anımı unutamam. Zeytinyağlı hiçbir şey de yiyemem demiş.
Ya bu anı nasıl unutulur? Bu gerçek bir anıysa kardeşim Allah sana çok kolaylıkla ne fena şeymiş ya bu.
Abi yani şey kötü.
Bir gece ezan okunurken odana 5 insan girip <laughs>
Evet. Ve o insanlar annen, baban yani sana böyle bir işkenceliği
<laughs> Evet evet ya.
Sırf filmi ya yine abi işte ya.
hani IŞİD'den falan beklerim ben böyle bir işkence yani, anladın mı?
Evet. <laughs> Evet ya.
You're next Obama, you're next.
<laughs> Evet yani. Allah Allah. Dedi abi ulan kabızlığı devam etsin. Ne olacak?
Ya evet yani.
3 gün daha kabız kalsın. Ne olacak ya? Buna değer mi ya? Ne fark eder ya? Böyle hani cihazın işte atıyorum video kameran bir şeyin bozulur. Onu böyle kurtarayım derken bozarsın ya. Ulan insan bu, hem de evladın lan yani riske girilir mi ya?
Evet evet yani. Hala hala çıkmıyor. Vıcıkı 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 sokup tekrar çıkarmak artık iyice yani. Ekstrem.
<laughs> Hayır bir de
Bu şey gitti. Dediğimiz gitti. Niye gitti?
eyvah.
Allah geldi tamam.
Peki şeye ne diyorsun?
Heyecanlandı.
Peki şeye ne diyorsun yani sen diyorsun ya çıkmıyorsa zorluyorlar niyesi falan. Çıksa ne olacak, daha pis bir şey değil mi? Oğlum yat.
Heh, açtık.
Artık iyice pislikler.
Ya bir de mantık çok affedersin de yani mantığı şey yapayım yani.
Teyzeler, babalar.
O zaten öyle olmaz ki sanki tıpa orası şey. Hani kabızsın zaten yani bütün dışkı şey.
Çocuğun sıçası varsa da 10 yıl sıçamaz o vakadan sonra bu arada yani. Böyle kalır çocuk.
Neyse abi senin utancın değil bu yani, yapanlar utansın, sen üzülme, boş ver.
Neydi arkadaşın ismi?
Söyleme, boş ver.
Hold the door.
Ha, anladım.
Okey, neden?
Hold the door tabii.
<laughs>
Sen.
Ay.
Evet.